Çılgın Türkler kanalına hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün yeni bir seriye başladık. Düzgün bir şeyler yapacağız inşallah. Şimdi başlayalım, devam edelim. Şimdi ilk başta şöyle bu klasörleri oluşturdum ben. Şimdi ilk başta e, şöyle ilk başta aynen böyle ilk başta ilk başta diye diye yapacağız bir şey. üç D objelerden terrain oluşturduk. Şimdi bunun şöyle gözükmesini önleyelim hemen. Çark kısmına gelip yani ayarlar. Buradan şunu diffuse yapalım. Gördüğünüz gibi düzeldi. Şimdi şuradan sprites diyelim. Buraya arkadaşlar şu modelleri, resimleri atacağız. Bir dakika, şimdi açılsın. Şimdi buraya çimen diyelim bakalım. Görsellerden bakalım bir şeye. Evet, hangisi güzel? E, şu olsun, bu olsun bakalım. Bunu atalım şöyle. Bunu kapatalım. Şimdi e, sprites diyelim. Buraya import new asset. Masa üstünden resmimizi seçelim. Şimdi gelecek o. Şöyle mikrofonu ayarlayayım biraz. Evet, geldi. <clears throat> Şimdi bunu bazı ayarlarını yapacağız. Ee, siz de buna tıklayın arkadaşlar. Şunu açıp to nearest yapın. Bunu burada kullanmak için. Şimdi e, şunları full yapalım. Şunu da bunu tıklayın. Bunlar daha güzel gözükmesini sağlıyor. E, uygula deyin. Yani apply. Şimdi bunu yaptık. Şimdi bunu e, Ctrl D yaparak kopyalıyoruz. Ctrl D yaparak kopyalıyoruz. Haydi. Evet. Şimdi bunu normal map olarak seçelim. Bu görüntünün daha net gözükmesini falan sağlayacak. Evet, yaptık. Şimdi e, terrain'e gelelim. Şurada boyamız var, fırçamız. Buradan add texture ediyorum. Şunları beş beş yapalım. Şimdi buraya yerin, yerin şey e, resmini atalım. Normale de bunu atıyoruz. Ekleyelim. E, gördüğünüz gibi e, böyle garip bir şey oldu. Şimdi Edit diyerek şurayı ayarlayabiliriz. on beş on beş. Şimdi bir tamam, böyle bir şey yaptık işte. Şimdi e, ne yapalım? Şimdi e, karakterimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi basit bir karakter tasarımı yapacağım. Karakterimizi e, sıfır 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 yerine getirelim, yani burası. Şimdi ben burayı hızlı geçeceğim. Siz detaylarını falan yapabilirsiniz. Ben basit bir şey yapacağım. Şimdi malzemeden prefabs'a e, atalım bunu. Gördüğünüz artık böyle bir sürü olabiliyor yani. Şimdi bunun adını karakter yapalım. Buradan uygula dediğimizde gördüğünüz gibi e, bunun da adı karakter olacak. Neden olmadı? Neyse, o sonra değişir herhalde. Neyse, şimdi materyallerden karakter diyelim. Şimdi arkadaşlar ben bir site biliyorum. Oradan şey yapacağız. Ten rengi kodunu bulacağız. Şimdi şunu yazdığımızda çıkacak herhalde o site. Evet, şu. Ee, orta ton rengini seçelim. Şu şu e, kareli işareti almadan, çünkü burada zaten kareli çıkıyor. Şimdi şuradan materyal oluşturalım hemen. Buna karakter ten diyelim. Reflection'ını kapatalım. Sürükleyelim. Gördüğünüz gibi. Sonra tabii reflection'ı açınca arkadaşlar şöyle oluyor gördüğünüz gibi. Bir dakika. Hah, bu kötü işte. Böyle açıyoruz. Şimdi şuraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdık, gördüğünüz gibi ten rengi oldu. Yani böyle güzel işte. Şimdi şu kamerayı bunun içine atıyoruz. sıfır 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 noktasına getiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi şunu da çok azaltı az bir şey yapalım. Şimdi e, görüntü böyle arkadaşlar. Şimdi bu kameranın içine boş bir obje oluşturup ismini A K kırk yedi yapalım.
Ve benim şu paketi vereceğim size arkadaşlar. Asset Store'dan indirebilirsiniz. Orada da var zaten. Ben direkt linkini veririm. Direkt bir yere upload edip Mediafire'dan falan verebilirim. Şimdi görüntü nasıl oldu? Gördüğünüz gibi. Şimdi şu game ekranını şöyle sürükleyip buradan da ayarlayabilirsiniz. Bakalım, böyle bir şey oldu işte. Şöyle biraz daha sürüklesek. Şöyle yaklaştırsak. Tamam, bence bu kadar yeter. Şimdi ek olarak şuraya Light'tan Spotlight ekleyeceğim. Daha şey gözüküyor arkadaşlar. Şu an niye olmadı anlamadım. Ha işte. Tabi bunun silah vurması lazım. Burası spot biraz attırsak. Bu arada kameraya çarptım. Pardon, kamera demişim, mikrofona çarptım. Yalnız bir şey değişmiyor. Ha, üstten yapacağız herhalde. Şunu biraz bir yapalım. Bir şey değişmiyor yalnız ha. Neyse, boş verin, bunu yapmayalım. Tamam, şimdi e, el yapacağız bir tane. Şöyle üç D objelerden kapsül tekrar ekleyelim. Bu bizim elimiz olacak. Malzeme prefabs'tan buradan e, el diye atalım. Şöyle attık. E, gitmedi. Ha, şimdi gitti. Materyallerden aynısını koyabiliriz şöyle. Şimdi şurayı bir buçuk yapın arkadaşlar. Buraya sıfır beş ve sıfır beş. Bu bizim kolumuz olacak. Tabi bunları şöyle de küçültüp ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunu uygula diyelim. Gördüğünüz gibi. Şu karakter niye olmadı? Onu anlamadım. Ha, şimdi oldu ama ismi değişmiyor işte.
Şimdi tekrar uygula diyelim. Şimdi ele alalım arkadaşlar. Şöyle. Bakalım nasıl gözüktü. Böyle gözüktü. Biraz daha sürüklersek. Yani. Şuradan da bakıp ayarlayabilirsiniz. Aynen, bu güzel oldu. Aynen, şimdi bunu kaydedelim. Hı, tamam. Şimdi bunu kapattığımızda gördüğünüz gibi hepsi gidiyor. Şimdi başka ne yapabiliriz? Başka bakalım neler var şurada. M dört A bir varmış. Bunu da yapalım. Sürükleyelim şunu. Bunu yüz seksen derece döndürdüğümüzde gördüğünüz gibi şöyle bir şey yapalım. Aynen. Şimdi buraya el modelimizi sürükleyelim. Nereye gitti o? Bir yere gitti ama neyse, sıfır sıfır yerine getirirsek sıfır sıfır sıfır. Şöyle ayarlayalım bakalım. Biraz daha altı alıp yükseltirsek. Aynen, tamamdır. Bu da bitti. Bunları da şöyle yapabiliriz aslında. Şunu da bir açalım. Bunu da atalım. Kaydettik. Tamam. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Videomuzu noktalayalım. Bir dahaki bölümde hareket etme ve e, sağa sola bakmayı falan yapacağız. E, görüşmek üzere. Hoşçakalın.